Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir milyon Mehmet isimli YouTube kanalı YouTube'dan tahmini olarak ne kadar para kazanıyor onun hakkında bilgi vereceğim. Bu görmüş olduğunuz gibi bir milyon Mehmet isimli YouTube kanalının ana sayfası. iki yüz yirmi üç bin abonesi bulunmakta. Katıl üyelikleri de var arkadaşlar. O aylık on lira, elli lira, yüz lira ve iki yüz liralık katıl üyelikleri de var. Buradan da para kazanıyor ama buradan ne kadar para kazandığı hakkında bir bilgim olmadığı için bunu hesaplayamıyorum. Video dakikalarına bakarım. yirmi iki saat önce attığı video on beş dakika. Bir gün önce attığı video on dört, on beş, on bir. Eski videolarına da bakalım. Eski videoları da sekiz dakikanın üzerinde. Bildiğiniz üzere YouTube'da sekiz dakikanın üzerinde videolar çekerseniz videoya birden fazla reklam koyabileceğiniz için fazladan para kazanabilirsiniz. En popüler videosuna da bakalım. sekiz önce attığı video üç, üç milyon üç yüz bin görüntülenme almış. Hakkında kısmına da bakalım. Burada destek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Instagram adresimiz Filinta Mehmet, muhakkak bekliyoruz. Ayrıntılarda konumu Türkiye olarak seçmiş. Bağlantılara abone ol. Instagram ve Facebook adresini vermiş. YouTube'a ise bir Temmuz iki bin on beş tarihinde katılmış. Bu zamana kadar YouTube'dan toplam aldığı görüntülenme ise kırk beş milyon beş yüz on altı bin iki yüz iki görüntülenme almış bu zamana kadar YouTube'dan. bir milyon Mehmet isimli YouTube kanalı. Şimdi bakalım bu zamana kadar iki yüz yirmi iki tane video yüklemiş bir milyon Mehmet. iki yüz yirmi üç bin abonesi var. Bu zamana kadar YouTube'dan toplam aldığı görüntülenme ise kırk beş milyon beş yüz altmış dokuz bin görüntülenme almış. Ülkeyi Türkiye olarak seçmiş. Kanal tipi komedi, yani komedi olarak seçmiş. YouTube ise iki bin on beş tarihinde katılmış. Social Blade rankına göre ise elli beş bin dört yüz otuz üçüncü sırada, dünyada abone rankına göre ise yüz yirmi yedi bin altı yüz kırk üçüncü sırada, dünyada bir video izleme rankına göre ise yüz otuz yedi bin sekiz yüz seksen ikinci sırada, Türkiye'de rankı ise iki bin yüz otuz sekizinci sırada, komedi rankına dünyada dört bin üç yüz seksen dokuzuncu sırada. Geçtiğimiz otuz günde dört bin abone kazanmış. Abone sayısında yüzde yirmi iki düşüş var. Ve geçtiğimiz otuz günde ise üç milyon yüz yirmi altı bin görüntüleme almış. İzleme sayısında bir artış var. yüzde iki nokta üçlük bir artış yaşamış izleme sayısında. Kanalın bin izleme gelirini yedi T L olarak vereceğim. Çünkü video dakikaları sekiz dakikanın üzerinde olduğu için öyle hesaplayacağım. yedi T L olarak vereceğim bin izleme gelirini. üç milyon yüz yirmi altı bin görüntüleme almıştı. yedi olarak hesaplarsak yirmi bir bin sekiz yüz seksen iki T L brüt olarak kazanab-, kazanıyor diyebilirim. Vergi de alınıyor. Ne kadar vergi alındığı hakkında bir bilgim olmadığı için onu hesaplayamıyorum. Bu brüt arkadaşlar. Buradan bu gelirden vergi de alınıyor ama ne kadar alındığı hakkında bilgim olmadığı için onu hesaplayamıyorum. Burada ise aylık ortalama geliri var. Bu gelirler tahminidir. Bunlar tahmini olarak gelir. Bunlar gerçeği yansıtmıyor. Burada ise yıllık gelir var. Bu yıllık gelir de tahmini. Bunları hesaplamamıza gerek yok. Burada ise günlük aldığı izlemeler var. yüz dokuz bin, seksen altı bin, yüz kırk bin. Bir gün içerisinde en fazla ne kadar almış? En fazla yüz kırk bin görüntüleme almış bir gün içerisinde. Günlük ortalama ise yüz otuz dört abone kazanmış. Günlük ortalama aldığı görüntüleme ise yüz dört bin yüz seksen dört görüntüleme almış. Günlük gelirini de hesaplayalım.
yedi yüz yirmi dokuz T L kazanıyor diyebilirim günlük. Haftalık ortalama dokuz yüz otuz sekiz abone kazanmış. Haftalık ortalama yedi yüz yirmi dokuz bin iki yüz seksen sekiz görüntüleme almış. Haftalık kazancını da hesaplayalım. Haftalık ortalama beş bin yüz beş T L kazanıyor diyebilirim. Yine geçtiğimiz otuz günde dört bin abone kazanmış. üç milyon yüz yirmi beş bin görüntüleme almış. Bunu zaten görmüştük. Burada ise aylara göre aldığı abone de bak, kanalın ilk zamanlarında bayağı yani yedi bin. Az, kanal bayağı az izleniyormuş iki bin on sekiz yıllarında. iki yüz doksan sekiz bine kadar çıkmış. Sonra tekrardan düşmüş. Sonra burada bir milyon yedi yüz, bir milyon sekiz yüz bine kadar çıkmış. Sonra tekrardan bir düşüş yaşamış. En fazla ise yedi milyon altı yüz seksen iki bin görüntülenme almış bir ay içerisinde. Temmuz ayında üç milyon üç yüz bin görüntülenme almış. Bu ay ise üç milyon yüz yirmi beş bin görüntülenme almış. Burada ise aylara göre aldığı aboneler var. Burada başlarda böyle otuz, altmış, elli beş, kırk dört, yetmiş dört böyle az abone kazanırken bir anda burada altı yüz elliye kadar çıkmış. Sonra on bine kadar çıkmış, sonra düşmüş. En fazla ise bir ay içerisinde kırk sekiz bin abone kazanmış. Temmuz ayında beş bin abone kazanırken bu ay dört bin abone kazanmıştı. Evet arkadaşlar, tekrarlarsak bir milyon Mehmet isimli YouTube kanalı bu ay üç milyon yüz yirmi altı bin görüntülenme almıştı. Kanalın bin izlenme gelirini yedi T L olarak hesapladık arkadaşlar. Yine hesaplarsak yirmi bir bin sekiz yüz seksen iki T L gibi bir gelir çıkıyor. Buradan vergi de alınıyor. Ne kadar vergi alındığını bilmediğim için hesaplayamıyorum. Ve burada arkadaşlar ayrıca katıl üyeliği de vardı. Katıl üyeliklerinden de para kazanıyor ama burada bu veriler açık, yani YouTube tarafından açıklanmadığı için, bir veri olmadığı için onu hesaplayamıyorum. Aylık on T L, elli, yüz ve iki yüz T L'lik katıl üyelikleri var. Buradan da para kazanıyor ama ne kadar para kazandığını hesaplayamıyorum. Çünkü bir veri yok. Evet arkadaşlar, bir milyon Mehmet isimli YouTube kanalının analizi de bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.